Şimdi um, uçuyordum. Sonra bir koridor vardı. Um, gemiler geçiyordu. Bir sürü makineler vardı, kameralar vardı. Sonra uyandım. Bir dakika, bu sırayla gitmiyordu. Önce uyandım. Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu videomuz benim normal videomdan biraz farklı bir video. Bir vlog tarzında bir video bu. Canon Türkiye bu hafta beni İstanbul'da gerçekleştirdiği Brandnews iki bin on altı etkinliğine davet etmişti ve ben de oraya gittim. Nasıl başladı? Bayağıdır bu kadar erken kalkmamıştım ama kalktım, kahvaltımı ettim. Çantamı hazırladım ve şimdi yola çıkmaya hazırım. Saat sekiz buçuk civarı, uçağım on elli beşte. Şimdi havaalanına gidiyorum. Rahat şekilde yetişeceğim zannediyorum. Oradan da önce otele gidip yerleşeceğim. Ondan sonra hemen etkinlik alanına gideceğim ki etkinlik beşte başlıyor. Ben herhalde ikide falan orada olacağım. Biraz takılırım orada. Tabii önce İstanbul'a varmam gerekiyor. Müzisyenler provalara başlamış. Mekan bayağı karışık ya. Farklı farklı odalarda farklı şeyler var. Şu an o gece görüş kamerasını arıyorum. Burada değilmiş. Çekemiyorum ama en azından başka bir şeyin gözükmediği belli olsun. Kalabalık başlamadan bunların hepsini kurcalamam lazım. Tavan iyiymiş de C üç yüz Mark iki biraz daha iyi.
Odasındaki şeyi kapatalım mı?
Video için bir yürüyorum şurada. Çok güzel gözüküyor ya adım atmak.
İnanılmaz gözüküyor ya. Basınca bir de havalanıyor falan ya.
Aynen.
Basınca ısınardı.
Ortam hareketlenmeye başladı. Şimdi bir usta geldi buraya. Hızlı hızlı bir şeyler kesiyor ve onu slow motion çekiyorlar. Oo, burası da bayağı kalabalıklaşmaya başlamış. Sunuma az kaldı sanırım.
yüz yirmi beş kat daha büyük e, görüntüsünü bizlere veriyor ve dört K'yı görüyoruz. Her yerde dört K'da.
Sistemi çıkardı. Neden buna gerek duyuldu? S L R'lar gerçekten çok iyi bir
Mert'i bir bulayım bakalım sunum sonrası heyecanı ne durumda?
Süper, harika. Gerçekten çok keyifli bir ortam var. Keşke siz de burada olsaydınız. Hoppa. Neyse, Kutay'ın videosuyla e, umarım güzel bir video olacak. Orasını kesersin ya. <laughs>
İşte aranılan makina. Bakın aslında ne kadar büyük. First person shooter. Burası da fotoğraf makinelerinin incelendiği yer. <laughs> Buradaki en ünlü YouTuber ben değilim artık. Oo, bunun fotoğrafını çekmem lazım. Etkinlik de yavaştan bitiyor. Ben de zaten bittim. Herhalde birazdan otele gidip uyurum hemen. Yok, vazgeçtim. Dolanacağım ben buralarda. Güzelmiş. Kumpir yiyeceğim. Öldüm. Kahvaltımı ettim. Otelde işim bitti. Artık Ankara'ya gitme vakti.
What we do here is go back, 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 back.
Derken Ankara.